Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni aldığım 36'lık markerlardan göstereceğim. Ve gördüğünüz gibi içinde 36 tane marker var. Burada benim en sevdiğim 5 tane marker var. Birincisi Black. İkincisi Vivid Green. Nasıl telaffuz edildiğini bilmiyorum. Üçüncüsü Vivid Pink. Dördüncüsü Deep Yellow. Ve son olarak beşincisi ise Sky Blue. Hadi şimdi gelin sizlerle bunları deneyelim. İlk olarak siyahla başlayalım. Şöyle yazayım. Böyle gördüğünüz gibi kalın bir şekilde boyuyor. Ve ayrıca bir kısmı şöyle kesik uçlu, diğer kısmı da normal uçlu. Normal uçluyu da deneyelim. Şimdi Deep Yellow'a gelelim. Şimdi Sky Blue'ya gelelim. Vivid Pink. Ve Vivid Green. Evet arkadaşlar, bu tarzda resim videolarının devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ve